Çorum'da istiflenmiş odun yüzünden iki akraba arasında çıkan kavga sırasında başına aldığı iddia edilen odun darbesiyle hayatını kaybeden Ahmet Topçu olayıyla ilgili aynı aileden biri tutuklu, üç kişinin yargılandığı davanın sanıkları ilk kez hakim karşısına çıktı. Tutuklu yargılanan Zeynep K. savunmasında kızını kurtarmak için odunu sağa sola savurduğunu, başına değil omzuna vurduğunu söyledi. Olay yirmi iki Aralık iki bin yirmide Mecitözü'ne bağlı Sırçalı köyünde yaşandı. İddiaya göre Ahmet Topçu köy yolu üzerinde istiflenmiş halde bulunan akrabası Zeynep K'ye ait odunları dağıttığı sırada Topçu ve Zeynep K arasında tartışma çıktı. Sesler üzerine Zeynep K'nin kızı Tuğçe B odunların olduğu yere gitti. Çıkan tartışma sırasında Topçu, Tuğçe B'nin boğazını sıkmaya başladı. Bu sırada anne Zeynep K, Topçu'ya odunla vurdu. Yaralanan Topçu kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Anne Zeynep K tutuklanıp cezaevine gönderilirken eşi ve kızı ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Zeynep K hakkında kasten öldürme suçundan dava açıldı. Çorum Adliyesi üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde davanın ilk duruşması dün görüldü. Duruşmaya tutuklu sanığın yanı sıra tutuksuz yargılanan eşi Hüseyin K, kızı Tuğçe B ile yakınları ve taraf avukatları da katıldı. Tutuklu sanık Zeynep K savunmasında tek amacının kızını korumak olduğunu söyledi. Mahkeme başkanı davayı ileri bir tarihe erteledi.